Arkadaşlar köprünün üzerine çıktım. Manzaraya bakar mısınız? Süper. Çimlere atmışlar sedirleri, hasırları. Ne diyorlar onlara işte minder, biz minder diyoruz. Kilim sermişler. Ve minderleri atmışlar. Çay söylüyorsunuz, çay geliyor, nargile geliyor. Şuralarda da masalar var. Ve köprünün üzerinde de ciddi bir kalabalık var arkadaşlar. Hep hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Selfie çekiyorlar. Görüntü çok güzel. Şöyle nehri de çekeceğim ben size. <clears throat> Bir de diğer tarafı alacağım. Tabii ki çok eski bir tarihi var bu köprünün. Halk o yüzden çok değer veriyor köprüye. Belki de üzerine çıkılabildiği için değer veriyor arkadaşlar. Çünkü surlarda hiç o değeri göremedik. Surlarda biralar vardı, bira kutuları vardı. Ateş yakmışlar. Çöpler, pislikler, her şey vardı. Aynı değeri halkımızdan, atalarımızdan bize miras kalan surlar içinde ve diğer kültürel miras ne varsa hepsi içinde aynı değeri bekliyoruz. Umarım hepsine aynı değer verilir. Öncelikle devletin sahip çıkması lazım, devletin değer vermesi lazım. Devletin oraları restore etmesi lazım. Umarım sizlerle benimle aynı dilekleri paylaşıyorsunuzdur. Ve dileriz devlet bu işe bir el atar. Kültürel mirasa sahip çıkılır diye umut ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.